Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Samet Erdem. Bugün Bağdat Caddesi'nde sürmeye geldik ve yanımızda Talha var. Ve Ahmet Samet Erdem. Kamerada Tunç Güçlü var. <laughs> Evet, bugün <laughs> uyduramadık. Bugün bizi neler bekliyor? Saat çok geç. Saat 7. Ama yine de
İsterdik ki daha güzel olsun, daha güzel şeyler. Yaradan bize bunları vaat etmiyor ki biz yapalım.
arkadaşlar bu arada Talha bir ay sonra askere gidiyor.
O şimdi asker,
Bir ay sonra.
Bir ay sonra artık video yok size.
canı neler ister.
Artık siz çekin atın. Benden bu kadar.
Şimdi diyeceksiniz niye maske takmıyorsunuz? Çünkü maske taktığımız zaman sürerken doğru nefes alamıyoruz ve boğuluyor gibi oluyoruz.
Toplu alanda değiliz.
O yüzden maske takmadık.
Böyle oluyoruz.
Ama buraya gelene kadar maske taktık. Buna emin olabilirsiniz.
Kanka birden kapandı.
Yo, devam ediyor ekran.
Devam ediyor.
Ekran koruma modu.
Kapanmadı, sürpriz yaptı.
<laughs>
Hadi aşağı
Yok.
Hadi devam edelim o zaman.
spora gidelim.
Yapmayacak.
Yok kaymıyor.
Yapamadı.
<laughs> Kaymıyor.
Kaymıyor diyor.
Bahanem kaymıyor.
Devam. Bu arada yeni lastiklerim. Şöyle göstereyim.
Buradan aşağı 360. Buradan gap 360 attım. Buraya.
Hadi. Burada
Belki buradan da 180 atarım. Bilmiyorum.
Oradan atamazsın çünkü şey var, tırtık var.
banyo patla. Ve tırtık var ve yukarı doğru.
Belki.
Hadi.
Kapalı oluyor ha.
Sağa mı atıyorsun, sola mı?
Sağ.
Bu tarafa. Ben şuradan çekeyim.
Ama oradan bunny çekmeye çalışma bence. Çünkü bak tırtık var, anladın mı? Kendini at bisikletle.
Bilmiyorum ya.
Sence kaç seferde yapacak?
Tek ya, first try. O gün şeyde de yaptı ya.
Hadi. Aa, aynen, aynen.
Eminönü'nde. O daha zordu mesela.
Aynen kanka, hadi.
Patladıysa. Biraz sola kaydım.
Tamam yeter.
Böyle bir spota geldik. Bayağı güzel. Buradan başlayıp böyle kombin yapmaya çalışıyoruz.
Yola baksana. Yapmaya çalışıyoruz şu an.
Lan ne yapıyorsun?
Çok yavaşlıyorum ya. Abi az kalsın oluyordu ya.
Ah be, nasıl bir düşüştü kardeşim ya. Talha'nın burada bu hareketi yapması çok zor çünkü sürekli insanlar geçiyor, böyle ufak aralarda falan böyle yakalarsa deniyor. Şöyle bir göstereyim. Şuradaki basamaktan 180 çıkacak. F2, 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 öbür taraftan da full cap atacak.
Ben biraz daha şey kısmıydı.
Ama gördüğünüz gibi aşırı derecede kalabalık. Ve Talha şu an ufak bir boşluk bekliyor. Ah.
Orada hız alamadım ki zaten.
Olacak kanka. Oh! Güzel. Oha lan, tail çıkıyor zannettim. <laughs> Ah be.
Oğlum çok az kalmıştı ya.
Yine kalabalıkta Tunç sıra bekliyor. Evet, start verildi.
Oh my goodness.
Bum bum.
Bum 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 berak. <laughs> Oh yeah desene Tunç.
Oh yeah. Şu an efsane bir yerdeyiz. Ama akşam olduğu için güzel görüntü yakalayamıyoruz. Sadece sağ tarafında, o da caddenin yanında olduğu için aydınlık. Diğer taraf karanlık. Tunç kardeşim, bu spot hakkında ne düşünüyorsun?
Efsane ama önceden gelmemiz lazım.
Evet, çok geç kaldık. Burada işte Arif'in olsun, Talha'nın olsun, senin olsun, diğer arkadaşlarımızın çok güzel komboları var.
Hava karardı.
Ben İstanbul'a gelmeden önce hep işte izliyordum. Diyordum işte ben de burada sürmeliyim falan. Yani bugün kısmet oldu ama bugün de çok geç çıktığımız için sürmeye bu saate kaldık. Akşam olduğu için de aydınlık değil hiçbir yer. Bu yüzden sadece şu kısımda bir şey yapabildik. Bu kısımda değil, bu kısımda. <laughs> Normalde bu taraflarda genelde hareket yapıyorlar. Daha güzel oluyor. Ama bu şekilde idare edeceğiz bugün.
Ne yapıyoruz?
Artık kaçıyoruz kanka, eve gidiyoruz artık.
Kaçıyoruz. Sokağa çıkma yasağı için son 1,5 saat.
Bir saat.
Evet, bir saat.
Bir saat hatta.
Bir saat. Evet, son bir saat kaldı.
Here we go.
Artık biz de evlere doğru dağılıyoruz.
Cheers papa.
Bye bye.